Şimdi burası üniversite ortamı olduğu için aslında şu mantıkla yola çıktım. İşte öğrenciler ailelerinden uzak, herkes farklı memleketten geliyor. Her yerde fast food var, işte kebap çeşitleri var ama anne yemeğine hasret bir gençlik var burada. Ya zaten ben yemek yapmayı seven biriydim. Yani büyük ailede büyüdüğüm için, aile kalabalık olduğu için sürekli böyle yemek işiyle de uğraşıyordum. Hiç toplumda tüken, tükenmeyen işlerden bir tanesi de yeme içme sektörüdür. Onun için böyle bir işe giriştim. Yani herhangi bir destek almadan, e, sermaye olmadan böyle bir işe giriştim. Benim için çok zor oldu çünkü piyasa e, sektörü çok kötü. Bir şey sana satmak isteyen e, önce şu, şu gözle bakıyor. Ben bunu nasıl kandırabilirim? Bu yenidir. E, bunu ürünü daha nasıl e, yüksek bir fiyata verebilirim şeklinde bakıyordular. Hani o tür zorluklarla da bayağı savaştım diyebilirim. Yani insan gerçekten ticarete girişmeyinceye kadar insanları tanımıyor. Gerçek yüzlerini o zaman görebiliyorsun. İlk açtığım gün gelen kişi sayısı bir. Sonra <laughs> bu gün geçtikçe artmaya başladı. Hani ilk reklam falan da yapmadık. Ya menü değişiyor. Biz günde en az sekiz dokuz çeşit yemek yapıyoruz. Bunun içinde içli köfte, mantı, kavurma her gün olan yemekler. Ya menü çıkarıyoruz. Mesela gün yemeği dediğimiz indirimli olarak hani herkesin yiyebileceği bir menü. Pandemi ilk çıktığı zaman üç ay burası kapalı kaldı. E, sonrasında açtık. E, yani insanlar da hani e, gelip yemek alırken ya da yerken e, hijyene çok dikkat ediyorlar. Korka korka alıyorlar diyebilirim. E, şu an paket sistemi e, gel al şeklinde. Bu çevrede açık yer yok pandemiden dolayı. Bir tek biz şu an kaldık burada. E, yani sadece Diyarbakır mutfağı değil. E, çünkü ben e, neredeyse her yörenin yemeğini yapmaya çalışıyorum yani, talebe göre. E, mesela keledoş yapıyorum. Keledoş daha çok e, Serhat bölgesine ait bir yemek. E, şemşemok var, Batman yöresine ait bir yemek. Bu baklalı yaprak sarması batı tarafına ait bir yemek. E, kutuldev var, e, Irak yöresine ait bir yemek. E, buna benzer birçok yemek çeşitlerimiz var, yapıyoruz yani. Ödül için aradılar. E, işte en trend sağlıklı yemek restoran ödülünü verdiler bize. Ödülümüzü İstanbul'da aldık. Yani o ortamda sadece şöyle diyeyim, hani restoran olarak bir biz vardık, bir de Urfa'dan bir restoran vardı. Her alana verilen e, Bir ödüldü. Yani sadece e, yemek sektörüne değil. Ama yemek sektörü olarak e, Türkiye'de iki lokanta seçilmişti. Çok doğru bir yolda olduğumu düşündüm. E, kadınlar için e, yani büyük bir güç olduğunu düşünüyorum kendimi. E, şu şekilde yani e, hep e, kadınları işte e, ticaretten uzak tutmaya çalışıyor. İşte kadın ev, evinde olacak, evinin işini yapacak, çocuklarına bakacak. Öyle bir algı oluşturulmuş toplumda. Ama kadın isterse e, yapamayacağı şey yok. E, başta hani herkes yapamazsın, edemezsin, girme, böyle bir işe girişme, sen kadınsın işte tek başına yapamazsın gibi şeyler çok söylendi. Ama tabii kararımı verdiğim için hiç kimseyi takmadım, dinlemedim. Bir kadını evinden çıkarmak, bir aileyi kurtarmak demektir. Ben öyle bakıyorum. Çünkü o çıkardığın kadın o evdeki bireyleri gözünü açabilir kadın açısından, yani kadın bilincine sahip yapabilir onları. Ondan dolayı tercihim hep kadınlardan yana oldu. Ee, ve bir kadın ekonomik bağımsızlığını kazandığı zaman çok şey yapabilir. Şu an burada çalışanların çoğu zaten kadın. E, sayımız daha önce sekiz dokuzdu. Şu an pandemiden dolayı e, sayıyı maalesef biz de azaltmak zorunda kaldık. Şu an üç kadın çalışıyoruz. Bir de part-time çalışan arkadaşlarımız var. Yani kadınlar kendi güçlerine inansınlar. Bir kadın yapamayacağı şey yok. Bir çocuğu doğurup büyütebiliyorsa, bir yaşamı ömrünün sonuna kadar destekleyip onu ayakta tutabiliyorsa çok rahatlıkla da toplumda istediği yeri tutabilir. İstediği işi de yapabilir.